Mart 2014 Malezya Havayolları'na ait MH370 sefer sayılı uçak 239 yolcusuyla birlikte Kuala Lumpur'dan Pekin'e doğru havalandı. Gece yarısının sessizliğinde başlayan bu yolculuk tarihin en büyük havacılık gizemlerinden birine dönüşecekti. Çünkü uçak gökyüzünde adeta buhar olup kayboldu. Havalandıktan kısa süre sonra her şey olağan görünüyordu. Pilotlarla yapılan son telsiz konuşması son derece sıradandı. Sakin bir ses tonuyla kontrol kulesine iyi geceler dediler. Ama işte tam o andan sonra uçak Vietnam hava sahasına girmek üzereyken radarlardan silindi. Hiçbir acil durum sinyali yoktu, hiçbir yardım çağrısı yapılmamıştı. Sanki görünmez bir el tüm iletişimi bir anda kesmişti. Daha sonra yapılan incelemeler uçağın rotasını gizemli bir şekilde değiştirdiğini ortaya koydu. Normal güzergahı terk eden MH370 batıya doğru yönelmiş, Malezya Yarımadası üzerinden geçerek karanlık Hint Okyanusu'na doğru ilerlemişti. Bu rota değişikliği bilinçli bir pilot manevrası mıydı yoksa uçağın sistemleri gizli bir şekilde ele mi geçirilmişti? İşte sorular tam da burada başlıyordu. Arama çalışmaları tarihin gördüğü en büyük operasyonlardan birine dönüştü. 26 ülke devasa okyanusu taradı, uyduların gönderdiği sinyaller incelendi. Her şey uçağın son olarak Hint Okyanusu'nun güneyine doğru gittiğini gösteriyordu. Ancak devasa arama çalışmalarına rağmen uçaktan tek bir iz bulunamadı. Okyanus sanki bu uçağı içine çekmişti. Yıllar sonra 2015'te Reunion Adası kıyılarında bir kanat parçası bulundu. Ardından Afrika kıyılarında birkaç parça daha ortaya çıktı. Hepsi MH370'e aitti. Fakat uçağın gövdesi, kara kutuları, hatta yolcuların akıbeti hala bilinmiyordu. Bu parçalar dev bir bilmeceye ait yalnızca küçük ipuçlarıydı. Bu gizem sayısız teoriye yol açtı. Kimi uzmanlar kaptan pilotun gizlice rotayı değiştirdiğini, bunun planlı bir intihar uçuşu olabileceğini öne sürdü. Kimileri büyük bir elektrik arızasıyla uçağın tamamen kör hale geldiğini iddia etti. Daha karanlık teoriler ise uçağın kaçırıldığını, gizli bir üsse indirildiğini ve yolcuların ortadan kaldırıldığını söylüyordu. Bazı teorisyenlerse daha da ileri giderek MH370'in bilinmeyen bir güç tarafından yok edildiğini iddia etti. Ama kesin olan bir şey vardı. MH370 kaybolmuştu ve geriye sadece cevapsız sorular kalmıştı.
Aradan yıllar geçti, arama operasyonları durduruldu. Fakat 239 yolcu ve mürettebatın hikayesi gökyüzünün en büyük sırlarından biri olmaya devam ediyor. Belki uçak hala okyanusun derinliklerinde hiç bulunamayacak bir yerde yatıyor. Belki de bildiğimiz gerçeklerin ötesinde bir şey yaşandı. MH370'in kayboluşu modern dünyada bile ne kadar savunmasız olduğumuzu hatırlatıyor. Yüzlerce insanı taşıyan dev bir uçak bir gecede ortadan kaybolabiliyor ve biz tüm teknolojimize rağmen hala cevabı bulamıyoruz. Belki bir gün, belki de asla. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.